İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre aralarında Kocaeli'nin de bulunduğu yirmi dokuz ilde yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlemesi hakkındaki kanuna muhalefet, bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık, nitelikli hırsızlık ve çevrim içi çocuk müstehcenliği ve tacizi suçlarına yönelik Sibergöz kırk dokuz operasyonları düzenlendi. Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Ankara, İstanbul, Malatya, Balıkesir ve Antalya'da düzenlenen operasyonlarda sosyal medya hesapları üzerinden garanti bahis kuponu paylaşımları yaparak vatandaşları sanal bahis teması ile oluşturdukları sahte internet sitelerine yönlendirdikleri, ayrıca oluşturdukları siteler üzerinde bahis oynadığını zanneden vatandaşları arayarak yasa dışı bahis oynadınız, hakkınızda idari işlem başlatılacaktır ve benzeri söylemlerde bulunarak haksız kazanç sağladığı tespit edilen on beş şüpheli yakalandı. Ankara İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Mersin, Konya ve Artvin'de düzenlenen operasyonlarda ele geçirdikleri sosyal medya hesapları üzerinden Forex yüksek kazanç adı altında paylaşımlar yapıp iletişime geçtikleri vatandaşlardan vergi ücreti, yurt dışı kesintisi ve benzeri adı altında para talep ederek haksız kazanç sağladıkları tespit edilen altı şüpheli yakalandı. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Sakarya, Düzce, İstanbul, Antalya, Kırklareli, İzmir ve Samsun'da düzenlenen operasyonlarda ise başkalarına ait papara ve banka hesaplarının farklı miktar karşılığında temin edildiği ve yasa dışı bahis sitesinde kullanıldığı ve banka hesaplarında üç milyar yedi yüz elli milyon Türk lirası işlem hacmi bulunduğu tespit edilen elli altı şüpheli yakalandı. Ayrıca Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu çevrimiçi çocuk müstehcenliği ve taciz suçuna yönelik Adana, Afyonkarahisar, Ankara, Antalya, Batman, Bursa, Diyarbakır, Gaziantep, Giresun, Hatay, İstanbul, İzmir, Kırıkkale, Kocaeli, Muğla, Şanlıurfa, Şırnak, Tekirdağ ve Trabzon'da düzenlenen operasyonlarda sosyal medya uygulaması üzerinden çocuk istismarı görüntülerini para karşılığı sattıkları tespit edilen otuz bir şüpheli yakalandı.